Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü iftar menümde tarhana çorbası, beyti kebabı, fırında baharatlı patates ve fırın sütlaç var arkadaşlar. Tarhana çorbamız için ilk olarak beş yemek kaşığı ev yapımı tarhanamızı bir miktar suyun içinde eritiyoruz. bir yemek kaşığı margarin veya tereyağımızı tenceremizde iyice eritiyoruz. bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi de suda erittiğimiz tarhanamızı ekliyoruz. Yaklaşık altı su bardağı suyumuzu da ekledik arkadaşlar ve kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Üzerine kuru nanemizi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi iyice kaynadı. Kebabımızın köftesi için ihtiyacımız olan malzemelerimiz dört yüz gram kıyma, bir yumurta, bir diş sarımsak, bir soğan, yarım çay bardağı galeta unu, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı karabiber. İlk olarak yoğurma kabıma dört yüz gram kıymamı alıyorum arkadaşlar. Kıymamın üzerine bir baş rendelediğim soğanı ve bir diş sarımsağı ekliyorum. Şimdi de arkadaşlar kıymamın üzerine bir yumurtamı ekliyorum. Yarım çay bardağı galeta unumu ekliyorum. Karabiberimi, pul biberimi ve tuzumu ekliyorum ve bir güzel yoğuruyorum. Köftelerimi ince uzun bir şekilde hazırladım arkadaşlar. Tepsimi de çok az yağladım ve hepsini tepsime dizdim. Şimdi de bunları fırında kızartacağım. Bir yufkayı tam ortadan ikiye böldüm arkadaşlar. Bir yarısına eritilmiş tereyağını sürdüm. Şimdi de köftelerimi diziyorum. Bir tane daha köfte ekleyeceğim.
Şimdi de kenarlarını katlıyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Sevdiklerinize bu tarifi mutlaka yapın. İnanın çok beğenecekler. Evet, bu şekilde sarıyorum. Rulo şeklinde sardığım köftelerimi iki parmak kalınlığında verevli bir şekilde kesiyorum. Diğer yarım yufkaya da kalan köftelerimi sarıp aynı şekli vereceğim. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime beyti kebaplarımı dizdim. Üzerlerine erittiğim tereyağını sürüyorum. Tekrar fırına vereceğim. yüz seksen beş derece fırında hafif pembeleşinceye kadar pişireceğim. Kebaplarım fırında pişerken ben de sosunu hazırladım. üç yüz grama yakın domates rendesinin içine iki yemek kaşığı tereyağı ekledim. Kaynamaya başlayınca karabiber, toz kırmızı biber ve tuz ekledim. Bu şekilde sosumu hazırladım. Patateslerime birer çay kaşığı tuz, karabiber ve pul biber, bir yemek kaşığı un ve biraz sıvı yağ ekledim ve bütün malzemeyi iyice harmanladım arkadaşlar. İyice karıştırdığım patateslerimi yağlı kağıt serdiğim tepsi. Sütlacımız için ihtiyacımız olan malzemelerimiz bir litre süt, bir buçuk su bardağı şeker, yarım su bardağı pirinç, iki yemek kaşığı tepeleme nişasta, bir paket vanilya, iki buçuk su bardağı su ve nişastayı açabilmemiz için de yarım su bardağı süte ihtiyacımız var arkadaşlar. İlk olarak pirincimizi pişireceğiz arkadaşlar. Bunun için iki buçuk su bardağı suyumu tencereye aldım. Üzerine yarım su bardağı pirincimi ekliyorum. Pirinçler yumuşayacak ve suyunu çekecek. Bu aşamada ocağın altını kapatacağım. Pirincimiz pişerken arkadaşlar biz de nişastamızı eriteceğiz. iki yemek kaşığı nişastamızın üzerine yarım su bardağı sütümüzü ekledik ve kaşık yardımıyla bütün nişasta eriyene kadar iyice karıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar pirincim suyunu çekti. Şimdi de pirincimin üzerine bir su bardağı sütümü ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Ve üzerine bir paket vanilyamı ekliyorum arkadaşlar. Onu da bir güzel karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Kaynayan sütümüzün içerisine bir buçuk su bardağı şekerimizi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sütün içerisinde tamamen erittiğim nişastamı da sütlacıma ekliyorum arkadaşlar. Bu aşamadan sonra karıştırarak sütlacımı on on beş dakika daha pişireceğim. Sütlacım pişti arkadaşlar. Şimdi de sütlacımı ısıya dayanıklı güveçlere alıyorum. Bir kepçe yardımı ile altı güvece bölüştüreceğim. Bir güveç ortalama iki kepçe sütlaç alıyor arkadaşlar. Tadına baktım. Fırına girmeden önce bile çok lezzetli. Tepsime aldım güveçlerimi. Şimdi de güveçlerin yarısına gelecek kadar su ekliyorum. Böylece sütlaçlarım yanmayacak ve tam kıvamında olacak. Şimdi iki yüz derece fırında üstü kızarana kadar pişireceğim. Sütlaçlarımı aldım fırından arkadaşlar. Ben üstlerinin çok yanmasını istemiyorum. Siz biraz daha fazla fırında tutabilirsiniz.